Hepinize arkadaşlar, bir de sizlerle birlikte Fenerbahçe kaç yıldır var diye bakacağız. Öncelikle biliyorum kaç yıldır var ama olsun. Kaç yıldır olduğunu yorumlara yazın. Tamam mı? Arkadaşlar Fenerbahçe'nin kaç yıldır olduğunu yorumlara yazın. Şimdi şuraya bir kapatayım yazıya. Hmm, bunu yaş kapatacağız. Dur. Yazıların gözükmesini istemiyorum. Tamam, burası boş. Böyle gözükebilir. Fenerbahçe kaç yıldır var. Öncelikle e, bin şöyle bin dokuz yüz yedide Fenerbahçe'nin doğum yılı bin dokuz yüz yedi. Bakın yazdım. İyi gözükmüyor tam olarak. Şimdi kaç farklı açarsak neyse yedi. Şöyle bin sekiz yüz ay bin dokuz yüz sekiz böyle yazsak mı? on yıl, on yıl yazsak bence mantıklı. bin dokuz yüz sekiz, bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz on bir, bin dokuz yüz on iki, on iki, bin dokuz yüz on üç, bin dokuz yüz on dört, bin dokuz yüz on beş, bin dokuz yüz on altı, bin dokuz yüz on yedi, on yıl yaşayayım, on yıl. Sadece on yaşayacağım. Şöyle bin dokuz yüz on yedi idi, evet. bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi yedi mi yapacağız? Hesaplama neyse, bin dokuz yüz on yedi idi. Tamam. bin dokuz yüz on yedi idi. Tamam. bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz on sekiz. Bence de on dokuz, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi, bin dokuz yüz yirmi yedi. Hemen yazayım. Ve buraya on yıl yine yazıyoruz. Hop.
bin dokuz yüz yirmi yedi. Buraya yazayım. Şuradan bin dokuz yüz yirmi yedi. Tamam. Buraya yazdım defteri. yirmi yedi. bin nerede? Neyse. bin dokuz yüz otuz yedi. bin dokuz yüz otuz yedi. bin bin yirmi yedi idi ya. Tamam. Dur. yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Tamam. otuz yedi, bin dokuz yüz otuz yedi, bir, dört, otuz yedi. Tamam. Sonra bin dokuz yüz kırk yedi. Buraya oynuyor. bin dokuz yüz kırk yedi. Hop. bin dokuz yüz kırk yedi. Buraya da yazayım. bin dokuz yüz kırk yedi. kırk yedi. Tamam. Ba, opa, şimdi değişi taç oldu kırk. Buraya da şimdi aha kamera düştü. Tamam. Yüzüm de ha. Tamam. Tırçışa Tırta on ekle bin dokuz yüz on yedi daha yapayım. bin dokuz yüz elli yedi oluyor. bin dokuz yüz elli yedi. Şöyle bin dokuz yüz şöyle elli yedi. Tamam. on yedi daha ekleyelim. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, elli yıl. elli yıl ekleyelim. Bence diğer iki bin yediye geçelim. elli yıl daha ekleyelim. iki bin elli yedi. O zaman buraya yazayım. elli yıl, elli yaşayayım ben buraya diye. Daha kolay oluyor bence. Şuradan bir çizgi açayım da. Şurası dağınık olmuş.
elli yıl yazayım. Tamam. Hop. elli yıl atladık. Yanında da altı yazayım. Hop. Tamam. iki bin yedi. Sonra yazayım. iki bin yedi. yedi. Hop. iki bin yedi. E, taç yapmayacağız beni. Bence bir dokuz yıl falan atmışlar. yedi yedi. Şimdi iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on yedi. Hocam, şuraya on yazayım. iki bin on yedi. Bu yedi, iki bin on yedi yazayım. Hop, hop. iki bin on yedi yazacaktık. Yanlış da yanlış yazdık. iki bin on yedi. Şurayı bir daha çizeyim. Hop, iki bin on yedi. Biraz daha eşit oldu. iki bin on yedi. on yıl yaşlışık. Tamam, iki bin on yedi. on yıl daha eklemeyeceğiz. üç yıl ekleyelim. iki bin yirmiye geçelim bence. iki bin yirmiye geçiyoruz. üç yıl eklersek. üç yıl ekledik. Tamam. iki bin yirmi. beş yıl daha eklersek. iki bin yirmi dene evet. Tamam. beş yıl daha ekleyelim. iki bin yirmi beş olsun. Çünkü şu an iki bin yirmi beşteyiz. Kaç tahta? iki bin önceden hop hoppa iki bin yirmi beş olduğu için iki bin yirmi beş yazacağım. iki bin yirmi beş olacaktı. Hop hoppa. Şimdi hesaplayayım. Bu on, yirmi, otuz, kırk, elli, burası yok, elli, yüz, yüz on, yüz on, yüz beş, yüz beş, yanlış desem. on, yirmi, elli, elli, yüz, daha yüz, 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 he, onu yapmışım, yüz on, yüz, yüz on, yüz, yüz beş yüz yüz on beş yüz yüz on beş yüz altı yedi altı yedi sekiz yüz on sekiz yüz. Burada yüz on sekiz yüz. Buraya yazayım. yüz on sekiz yüz. Ee, biraz yapışık oldu. Yani burada da defterimize son verelim. yüz on sekiz lira diyor. Bir yandan yorum abone olabilir. Lütfen abone olsun. Bakın böyle bir hesaplama yaptık. Çatıyı göstermiyor işte tam arada. Böyle döndü daha iyi göstereyim. Bu çok kötü. Hesaplamamız bitti. O sonra bitiyor burada. Bu videonun sonuna geldik. Bu video beş saat görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok çok iyi bakın.